Önce kurbanlar kesilir, sonra bayram edilir. Halep nasıl dirilir? Dirilmez kardeşim, dirilmez. Halep'te tıpkı Myanmar gibi, Filistin gibi, vaktiyle Bosna gibi masumların vazifesine kurban olmak düşmüştür. Ahir zamanda önce kurbanlar kesilir, sonra bayram gelir. Zanneder misiniz imtihanın büyüğünü yaşıyor bunca masum? Yanılırsınız. Onlar imtihanın soruları. Rableri onlara soru olma vazifesi vermiş. Rableri tarafından en güzel şekilde ağırlanacakları cennetin demirbaşları onlar. Onları Rableri biz imtihanda olanlara soru olmak ile vazifelendirmiş. Asıl imtihanın büyüğü bizde. Vaktiyle Müslümanın Müslüman gibi olmamasının, ekmeğini paylaşamamasının, aklını kullanamamasının, gavura kardeşini değişmesinin imtihanıdır bu yaşananlar. Daha dün masum Ümranlar bize soru olduysa bugün de o Ümranlardan onun devamı vardır. İmtihandır bize. Kalp kan ağlar mı? Göz yaşarır mı? Eller ceplerden çıkar mı? Semaya kalkar mı? İmana gelir miyiz? Aç olan komşular varken yatar mıyız? Dumanına yandığımın meretleri kadar, içilen zıkkımlara harcanan paralar kadar değerli midirler tüm bu masumlar? Bunlar hepsi soru olarak karşımıza çıkar. İnsan mıyız, dindaş mıyız, vatandaş mıyızın cevabını bekler yaratan Halep ile, Halep gibiler ile. Şimdi sırf Müslüman diye zulmedilene karşı kılınç tutar mı elimiz? Yola düşer miyiz? Soruları var karşımızda. Dirilecek olan Halep değil, biziz. Halep orada kıyamete kadar duracak bir avuç toprak. Dirilecek olan Halepliler mi? Onlar da zaten bir avuç. Dirilecek olan Müslümandır kardeş, Müslüman. Allah bu toprakları Irak'a, Halep'e, Bosna'ya, Mısır'a çevirmeyi murat etmiyorsa üzerimizde hala bir vazife var demektir. Bunu anlamaya sebeptir tüm bu çığlıklar. Bayram var yakında. Kurbanlar bir bir gidiyor. Kalemlerimiz, kılıçlarımız hazır mı acaba? Bu telaş bu yüzden. Batı'nın bayramımızı zehir etmeye çalışmasındaki panik de bu yüzden değil mi? Bakılası değil durum. Henüz tam imana gelmiş değiliz. Çünkü hala bir çocuk Allah'ım çabuk canımı al, cennette yemek vardır dayanamıyorum diye dua ediyorsa da daha tam gelememişiz imana demektir. Bu duayı fark edemeyen Müslümanın evinde bombalar patlamış, her yer darma duman olmuştur zaten. Bu topraklara vazife var dediysek hak edene verecek Allah. Geride kalanın payına Halep ya da Irak gibi olmaya mahkumluk vardır. Bize ilimde, teknolojide, hayatta, insanlıkta, dindarlıkta, hürmetlerde, hizmetlerde, merhametlerde, cömertlikte, imanda, güçte ayağa kalkabilmek ve o masumların kanını yerde bırakmamak tevdi edilmiştir.
Dirilişi ekranlarda aramaya kalkmayın sakın, bulamazsınız. Reklamlarda kaybolup gidersiniz. Büyükler istikamet göstermekte, gözümüzü açmakta, fark edilemeyenleri, anlaşılamayanları izah edip anlatmaktalar. Bunları kıvırıp yok o söyledi, o partiden, bu görüşten kılıfıyla kafamızı kuma gömmeye çalışmak avcıya yem olmayı hak ettirir. Önce kurbanlar verilir ahir zamanda, arkasından bayramlar gelecektir. Hazır mıyız acaba?